Türk kahvesi yapacağız şimdi babaannemlerle. Şöyle cezvemiz var büyük.
Şöyle bir doldurdum, bir neşelendirdim. Kızım ha böyle arada gelin.
Ocağı yakıyoruz kısık ateşte. Böyle pişiriyoruz.
<laughs> Merhaba canım.
Ne konuşuyor? <laughs> Unuttum kız.
Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasibe benim akrabam.
Köylü mü olur?
<laughs> Köylüm oluyor arkadaşlar. Bugün Nasibe ile tanışmaya geldik arkadaşlar.
Evet, ilk buluşmamız.
İkimizin de kanalı var. İki YouTube ünlü düşman. <laughs> Ünlü buluşması. Aksaray ikimiz ünlü olduğumuz için arkadaşlar, o yüzden ikimiz şey yaptık, buluştuk.
Evet. 200 takipçimle ben ünlüyüm bence. <laughs>
O sırada ben 7000.
8000 oluyorsun oğlum.
8000 mi oldu?
Bayağı olacak.
Ha. Hiç bakmıyorum. <laughs> Arkadaşlar ben Onur Atahan, ünlü YouTuber Onur Atahan. Ben çok seviyorum Nasibe'yi. Yeni keşfettim, o da beni keşfetmiş.
Evet.
Buluşma kararı aldık. İkimiz de üniversiteye gidecektik. Öyle aşklarım. Anam yüzüm neyim, nasıl çıkıyor kız?
Benim yanımda şey olur, ben beyaz.
Oh. Seni ya da pasif kalıyorum.
Ben de hiç yani.
Arkadaşlar görüyor musunuz? İşte insanlar böyle, bunlar böyle insanlar arkadaşlar.
<laughs> Ben de hiç yanmamışım abi. Yani güneş yüzü görmemişim.
Aşkım ben tarla takanda çalışıyorum, sen evinde farkındasın yani. Normal bunlar.
Doğru.
Seni yerim. Allah kahretsin seni.
<laughs> İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim. Şöyle göstereyim. İyi ki doğdun Onur yazdırmış.
Bu arada bu Ice Americano değil. Türk kahvenin soğuk hali bu. Ben de ilk defa geldim de Türk kahveyle soğuk kahve yaptım çünkü ben. Direkt yani. Benziyor muyum arkadaşlar? Ama görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle göstereyim bence. Şimdi bu haldeyim. Çocukluk arkadaşımla kahve date'ine çıktık. Onunla kahve içiyoruz şu anda. Arkadaşlar Melek Umre'ye gitmiş. Gittiğinde oradan bir riyal almış ve arkasında böyle bir şey var.
Yani Umre'ye gittiğim zaman 7 idi ama şu anda yükselmiş bayağı bir. Aynen. Ama bayağı uygun şeyler vardı orada satılıyor.
<laughs> Evet arkadaşlar, çantamda ne var çekiyoruz. Evet, bakıyoruz şimdi. Açıyoruz. Umarım sesim duyuluyordur. Bir adet cüzdan en önemli şey. Ve bu benim cüzdanım o kadar şey ki, büyük ki tavsiye etmiyorum yani. Çok yer kaplıyor. Tamam, içine çok şey alıyor ama bence Melek kendi cüzdanını versene bana. Melek'inki gibi cüzdan almak daha güzel bence arkadaşlar. Çünkü çok büyük bu. Bakın böyle çok küçük, daha tatlı. Oha, aynısı. Evet. Ve hani her şey sığıyor. Bu çok yer kaplıyor. Tamam. Rolon markasını <laughs> göstermeyelim. Rolon. Dudak kalemi. Ruj falan. Şöyle bir şey. Bir adet Barbie'li bir tarak. <laughs> Kulaklık. Gözlük. Anahtar. Burnum akar diye peçete. <laughs> Ve bu kadar.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.